Bir hayali gerçekleştirmek için insana ne lazımdır? Para mı?
Önemli bağlantılar mı? Yoksa olmadığın biri gibi görünmek mi?
Hepsi.
Ya da hiçbiri.
Sonuçta amaca giden her yolun mübah olduğu bir çağda yaşıyoruz.
Ama tüm bunlara sahip olsak da mutlu olur muyuz?
Hayallerimize ulaşmak için seçeceğimiz yol en az o yolun sonu kadar önemli değil midir?
Bu arada yol demişken size kısaca kendimizi ve hikayemizi anlatalım.
Ben Elçin. sekiz senedir hip hop ve R and B soundlarında yaptığım çalışmalarla adımı duyurma şansı yakaladım. iki bin on yılında düzenlenen Miller Music Factory yarışmasında ikinci oldum. İlk albümüm Nihayet ise geçtiğimiz sene internet üzerinden yayınlandı. Tüm bu müzikal kariyerimin yanında birkaç reklam filminde ve Mucuk adlı gençlik dizisinde Zeynep karakteriyle yer aldım.
Selam, ben Ece. Tuborg on dördüncü Roxy Müzik Günleri birincisi Softa grubunun vokalisti, söz yazarı ve kurucularındanım. Single albümümüz U F O dışında Replikas'ın son albümünde de iki şarkıya eşlik ettim. Ben de Elçin gibi Mucuk dizisinde Melek karakteriyle yer aldım.
Biz birbirimizi bir televizyon projesiyle tanıdık.
Birlikte uzun saatler geçirdik. Çaldık, yazdık, Tarzlarımız farklı olsa da ortak bir dili ve ortak hayalleri paylaşır olmuştuk.
Çaldık, yazdık, söyledik. Beklenen oldu. Bir şarkı yaptık. Adı Lütfen.
Hemen Melodrom'a gidip kaydımızı Yöngün Keymen önderliğinde tamamladık.
Sonuç bizi çok heyecanlandırdı ve mutlu etti.
Sıra hem kulağa hem de göze hitap etmeye, yani bir klip çekmeye gelmişti.
Dırırın. Kader bizi El Turco Dijital'in kapısının önüne bıraktı.
Kapıyı çaldı ve, kaçtı.
Ve
El Turco dijital topraklarına adım attığımızda masal gibi işleyen bir fikir fabrikasında olduğumuzu hissettik.
Hayallerimizin süsleri burada itinayla üretiliyordu. Birlikte daha güçlü,
daha enerjik ve, ve daha, daha mutluyduk.
Dediğimiz gibi
biz bir yoldayız. Yolun sonunu şu an göremiyoruz belki ama
tüm engelleri aşacak kadar güçlü ve umutluyuz.
Çantamızda en çok ihtiyacımız olan şeyler hazır.
İstek, emek, özveri ve dayanışma.
İki kişi başladığımız birlikteliğimiz
bizimle aynı rüyayı görebilen dostların katılımıyla
bir kar topu gibi büyüyor. Peki siz de bu güzel yolculukta bizimle olmak ister misiniz?
Yapacağınız tek şey bize destekte bulunmak. Karşılığında ise bize destek olan herkes klibimizde yer alıyor.
Ve klibimiz tamamlandıktan sonra gerçekleştireceğimiz lansman konserine ücretsiz katılma fırsatı yakalıyor.
Gelin bir ilke imza atalım.
Birlikte bir hayali gerçekleştirelim. Klibime fon lütfen.